Bir çocuk annesi oyuncu Hazal Kaya, koronavirüsü yakalandı. Kısa sürede haberleri çıkan oyuncu sosyal medya hesabından açıklama yaparak sağlık durumunun iyi olduğunu, süreci grip gibi geçirdiğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yakın zamanda çekimlerine başlanan dizi ile hayranlarını heyecanlandıran ünlü oyuncunun koronavirüs testi pozitif çıktı. Kaya'nın başrol olarak oynadığı dizi, çekimlere 5 gün ara verirken başarılı oyuncu sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Instagram hesabının hikaye kısmından makyajsız bir şekilde video yayınlayan başarılı oyuncu, haberler maalesef doğru. Ben çok hassas ve dikkatli biri olmama rağmen bütün set çok dikkatli davranmasına rağmen Covid oldum. Ayakta geçiriyorum, kendimi izole ettim. Ağır bir grip gibi geçiriyorum. Geçmiş olsun mesajlarınız için teşekkür ederim, gayet iyiyim, dedi. Ünlü oyuncumuza tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.